Bir gün yağmur yağıyor böyle. Şiddetli bir yağmur. Yağmuru izlerken benim orada istemsiz böyle yani küçücük bulunduğum odada bir münacat hali oldu. Ve dedim ki Rabbim dedim bizden vazgeçme. Çünkü bir şeyler ülfet olabiliyor sana. Sonra kendini kenarıya çekme hissi, muhatabiyetin azalmaya başlayabiliyor. O kişiye karşı, başkalarına karşı, insanlara karşı iyi bir şey değil bu. Çünkü sen bunun için vardın. Sen bu davaya başlarken ilk önce kendi imanını kurtarmak, sonra başkalarının imanının kurtulmasına vesile olmak için öne atılmıştın. Peki şimdi niye aynı his olmuyor? Niye aynı heyecan olmuyor? Çünkü öyle bir zaman oluyordu. İzmir'deyken biz Emre Can Türk kardeşimle beraber metroya biniyorduk. Ona diyordum ki bana soru sor. O soru soruyordu. Ben de sesli sesli ona cevap vererek anlatıyordum metroda herkes duysun diye. Ve göz göze geldiğim kişilerde abi mesela sen şu ol. Abi sen de şöyle ol. Sağdan giden adam ol, soldan giden adam ol. Böyle olsa şöyle olsa nasıl olur abi, öyle olur mu abi diye diye metro ile gidene kadar zaten tebliğ yapıyorsun. İnmiyorduk. İnmediğin için bir daha kart basmıyorsun. Dönerken bir daha helal dairede kumpas. Zararlı değil yani, soru soruyor bana. Evrimle alakalı, ibadetle alakalı, imanla alakalı bir şey. Şimdi niye aynı şey olmuyor? Ben canım sıkıldığı zaman çıkardım, parklara giderdim. Fotoğraf makinesini alırdım. İnsanlarla diyaloğa gireceğim ya. Yani lens, zoom lensli uzaktan çekiyordum. Yanına gidiyordum gençlere. Beyler diyordum yani şimdi üzerime tesisatı görüyor, tripodu görüyor, çantamı görüyor. Boynumda böyle makine, yanımda lens yuvası var böyle. O zaman da parayla Facebook'tan fotoğraf çekme olayı vardı ya. Yanlarına gidiyordum. O abi on numara fotoğraf, parayla bunu çektiremem. Ya diyorum sana bunu bedava veririm ben. Abi nasıl olacak filan. Yani al flash belleğini, bizim yerimiz burada. O zaman İzmir'deydim işte. Gel ben oradayım. Şu gün şu saatte gel. Sana bu resimlerini vereyim diyordum böyle. Çocuk da hakikaten ciddi söylüyorum. O gün geliyordu ya. Yani bak o zamanlar bir aşkla, şevkle gidiyorsun. Bu olayı niye anlatıyorum? Şu hizmeti Kur'aniye'de yaklaşık on sene geçti. Ve Allah'a karşı Rabbim benden vazgeçme derken ben burada neyi demek istiyorum? Allah'ım diyorum ben bu davaya niçin girdim? Ne dertle girdim? Ne dertle devam ederken o dertleri benden alma. Allah'ın bizden vazgeçmemesi hadisesi Allah'ın bizi sevdiği dertlerimiz var. Allah bizi dertlerimizle seviyor. Bizi iştiyakımızla seviyor. Bizim onun davası olan muhabbetimizle seviyor. Eğer davası olan muhabbet azalıyorsa Allah'ın bize muhabbeti azalıyor. Ve sana hizmet nasip olmuyorsa, sana hizmet edilmeye başlanıyorsa senden bir şeyler için artık vazgeçilmeye mi başlanıyor? Yani o dertlerin gitmeye mi başlıyor? Ben böyle duamı ettim, Allah'ım dedim, benden vazgeçme. Ve Uçağa bineceğim, maskelisin. Bak imtihanlara bak şimdi, sen böyle bir dua ediyorsun ya, bu hizmetin de şükrü var. Hizmeti Kur'aniye'de nasıl şükür olur? Nimette şükür olur. Telefon aldın şükrettin, masa aldın şükrettin. Sağlıklısın şükrettin. Hizmeti Kur'aniye'de şükür nasıl olur? Bir davan var, o davanda şükür nasıl olur? Bak oraya geleceğiz şimdi. Neyse şimdi maskelisin. Gündüz biniyorum, güneş gözlüğüm var. E kim tanıyacak seni? Kim tanır abi? Ben orada biletimi ibraz ederken sesimden dolayı tanıdı adam. Serkan abi dedi. Kardeşim dedim şu an ağzımda maske var, gözümde gözlük var. Sen beni nasıl tanıdın ya dedim. Her gece senin videolarını izleyerek uyuyorum abi diyor. Sesinden tanıdım seni diyor. Sesin kulağımda yer etmiş diyor. Akşam diyor videonu izledim. Ben buna sevindim ki elhamdülillah Rabbim benden vazgeçmemişsin. Bana burada hizmet nasip oldu. Uçağa bindim. Arkamdan da hostes yol gösteriyor. Koltukları gösteriyor ya, ben de çantamı yerleştirdim. Çantamı yerleştirince oradan kitabımı alayım da bir buçuk saatlik bir yol yani. Kitap okurum diye. Aldım oradan Mesnevi Nuriye'yi. Ben cam kenarındayım, iki kişi de orada. Dedim ki kardeşim bu kitabı oraya koyabilir misin dedim. Şunları yerleştireyim. Çocuk aldı kitabı. Tabii abi dedi. Aldı. Ben oraya oturdum. Çocuk şunu dedi yanımdaki. Ya abi dedi şu kitabı görünce çok sevindim dedi. Risale-i Nur külliyatından Mesnevi Nuriye yazınca sen okuyor musun dedim. Abi biliyorum dedi. Sözler eserinden dedi birkaç tane sözü böyle okumuştum. Bak olaya bak şimdi. Benim hayatım dedi yedi ay önce değişti. Çok berbat bir yaşantım var. Çocuk inşaat mühendisi. Dedim kimleri izliyorsun vesaire. Abi işte YouTube'da videolar izliyorum şunları. Yani sen Maksat yüz on dördü biliyor musun? Önceden Cayhouse'tu. Bilmem mi abi ya dedi. Çok videolarını izledim onların falan dedi. Serkan Aktaş var dedim, onları biliyor musun? Biliyorum abi ya falan dedi. Bana benziyor mu dedim maskeyi. Çocuk uçakta abi ya falan yapıyor. Millet yakıyor mu zannedecek yani. Uçakta koronavirüslü zannedecekler beni. Çok güzel muhabbet başladı. Oturduk, konuştuk. Yanında da bir kardeşimiz var. Belki izliyordur. Bağrına kadar gömlek açık. Kardeşimiz avukat. Stephen Hawking'in kitabı var. Yani kitabı tahmin edebiliyorsunuz. Yani Kabe yollarındaki aşkı anlatmıyor. Şimdi yanındakini bana şikayet ediyor. Stephen Hawking'in kitabını okuyor ya. Ya bu da ateist olacak abi ya falan diye. O canlandır kafanda. Mübarek kurtulmuş, diğeri yanıyor gibi bir halete bürünüyor. Ya sorun yok okusun falan. Orada bir iki muhabbet. Bak o çocuk sonra onunla yaratılışla alakalı birkaç soru sordu. Çocuk oradan bir şeyler soruyor kitabın arasında. Ben kitabı biliyorum. Biraz hakim o kitaba. Çocuk kitabı kapattı, koydu, dinliyor ama can kulağıyla dinliyor kardeşimiz. Dışarıdan baksan dersin ki alakasız bu adam. Benim de içimde bir sevinç var. Diyorum ki hamdolsun Rabbime. Yani hizmet nasip ediyor Allah dedim ya. Şu duam kabul oldu ya dedim. Tamam üçte üç gidiyoruz. Üç kişiye dedim anlatıyorum. Tabii şeytan yaklaştı. Muhabbet edebilirsin. Bir buçuk saat var.
Ben kafamı yasladım, uyumaya çalışıyorum. Kulağımda da kulaklıklar, tamam mı? Ama belli yani benden muhabbet bekliyorlar. Benim muhabbet etmemi istiyor. Şeytan da benimle uğraşıyor. Uykum da var. Ha uyuyayım falan derken yarım saat falan orada kestirdim ben. Sonra açtım. Kitabımı okurken yanımdakine laf attım. Bir muhabbet açmaya çalıştım. Orada çocuk birkaç soru sordu. Yine bir sessizlik oluştu. İçimden diyorum ki ulan diyorum yani bak Allah sana iki tane buraya adam getirmiş. Onlarla muhabbet etmen gerekirken nefsinle burada savaşıyorsun. Rahatını düşünüyorsun. Samimi ol, sen böyle dua etmemiş miydin diye kendimle cebelleşiyorum. Bak şimdi olaya. Uçak da saat on birde inecek diye gösteriyor ama herhalde tam zamanında kalktı. Yolcular tam olunca biraz erken kalkma durumu da oluyor. on buçukta indik. Ben de oradan Bursa'ya gelecek otobüste on iki buçuğa aldım. Dedim ki zaten on bir eşyaları al falan derken on bir buçuk olur, oyalanırım bilmem ne derken saat gelir. Abi saat on buçukta indik. Bak şunlara dikkat edin bak. İçimden hızlı hızlı düşünüyorum. Diyorum ki hemen aceleden valizimi alsam gitsem rica etsem on iki buçuktaki otobüsü on bir buçuğa alsam. E, evlat sevgisi de var. E, özlemişsin, evi özlemişsin, eşini özlüyorsun, çocuğu özlüyorsun. Bir saat erken buluşacaksın. Ben bunu düşünürken o yandaki bu konularla alakası olan çocuk, abi uçaktan indikten sonra vaktin var mı seninle kahve içebilir miyiz dedi bana. Şeytan bana başladı baba. Ağzımdan da bak zihin neyle meşgulse ağzıma çıkıyor. Kardeşim otobüsüm var gitmem lazım dedim. Suratımı döndüm. Dünyam karardı. Dünyam karardı böyle. Nasıl yaparsın sen bunu? Nasıl rahatını düşünüyorsun? Melek bir yandan, şeytan bir yandan böyle bastırıyor. Döndüm kardeşim yanlış hesaplamışım. Vaktim var tabii. Kahve ısmarlayayım sana dedim. Oturalım muhabbet edelim. Abi indik, valizler de hemen geldi, aldı gittik kahvemizi falan derken çocuğun bir tanesi geldi yanımıza sonra. Biz iki kişiyiz. Biri daha geldi. Siz Serkan Aktaş mısınız dedi. Evet dedim. Kafamda ne oluyor lan diyorum. Elhamdülillah ya diyorum, megafonu alayım burada sohbet yapayım diyorum havaalanında. Sonra çocuk geldi. Abi dedim ben ameliyat olacağım dedi. Buraya babamla falan geldim. Allah senden razı olsun. Çok videolarını izledim. Hayatım çok değişti diyor. Bak görüyor musun olayı? O çocuklarla çıktık dışarıya. Dışarıya çıktık beyler. Bak kısacık bir alanda dönen muhabbetler, olay nereye gelecek? Çocuk sigara içiyordu. Sigara içilen yere geçtik. Orada kahvemizi içerken başka biri geldi. Maske ağzımızda, gözlük var.
Kardeşimiz Avrupa'dan gelmiş buraya. Abi sizleri takip ediyorum, fotoğraf çekilebilir miyiz dedi. Oradan muhabbet. O gitti. Marmara'da ilahiyat okuyan bir kardeş geldi. Onunla muhabbet ediyorsun filan. Yani biz o muhabbet ederken benim metroda bağırarak konuştuğum mevzunun aynısı oldu. Ben kendimi kaptırmışım. O ikisine ders yapayım derken o filan bir baktım etrafıma. Birileri orada oturmuşlar. Bir saat boyunca insanlar bizi dinledi orada. Şükürler olsun dedim. Bak eğer ki ben orada bir yaptığım tercih, küçük bir tercihim, nefsime düşkünlük yönden bir tercihim yapsam bütün bu hayırlar, esbab dairesinde söylüyorum, kaderi bilemeyiz biz. Belki de kesilecek. O yüzden önümüze çok fırsatlar geliyor bizim. Yani Allah o şevki sana temin edecek zeminleri çok hazırlıyor aslında. Ama sen az böyle nefsin yalanları olan bahanelerle bunları elinin tersiyle itebiliyorsun. Şimdi buradan çıkaracağımız durum ne bizim? Bu herkesin başına gelebilir. Bu bizim bir samimi duanın inşallah kabulü ve Allah'ım benden vazgeçme. Evet Allah'ım sen benden vazgeçmedin. Hala beni davanda koşturuyorsun. Belki de beni maşa olarak kullanıyorsun, orasını bilemem ben. Maşa kendine meziyet bilemez. Maşa alır köfteyi verir. O köfteyi veren maşada değildir meziyet. O maşayı tutandadır. Yani Cenab-ı Hak beni o hakikatlere ulaştırmak için maşa olarak kullanıyor aslında. Beni kenara da atabilir. Doğru mu? Olabilir çünkü Allah recül facire de dinle hizmet ettiriyor. Dinsiz bir adam dahi dine hizmet edebiliyor. O yüzden bizim burada çıkaracağımız mevzu dönüp dolaşıp neye geliyor biliyor musun? Elindeki hizmeti Kur'aniyenin şükrünü yapmak. Senin bir davan varsa bunun şükrü nasıl olacak? Rıza ve memnuniyet. Rıza ve memnuniyet. O yüzden arkadaşlar Allah bize bir davada dellallık nasip ediyorsa senin nimetindir o. O nimete karşı kanaat ve iktisat. Evet, hizmetin küçüklüğüne büyüklüğüne bakılmaz. İhlasla zerre olan hizmet yıldızlar hükmüne geçer mi? Burada anladık. Tamam, kanaat ve iktisat ettik. Ana mesele zorlandığımız rıza ve memnuniyet. O hizmeti Kur'aniye bana teknede olsa ben ona rıza göstermeyeceğim mi? Güzel bir böyle mükellef bir sofrada o hizmet nasip olsa her türlü rıza gösterirsin. Çünkü nefsinin büyük bir hissesi var orada. Memnun da olursun. Bu rıza ve memnuniyet senin nefsinin hoşuna gitmeyen şeyde olacak. Nefsinin hoşuna giden o çocuk bana dese ki abi gel bir kuzu çevirelim dediğinde tabii kardeşim gidelim abi hem kuzu çevirelim hem sohbet edelim dese, bak gördün mü ona bir tercih ettirici bir şey sunuyor. Ama burada benim tercih edecek şeylerim kalkıyor. Yalnızca Allah'ım senin rızan için. Canım istemiyor çünkü. Evime gitmek istiyorum. Ben rahat etmek istiyorum. Ama diyorum ki Rabbim bana hizmet nimeti nasip ettin. Ben burada rıza göstermem lazım. Rıza teslimiyetle olur.
Ben bundan memnun olmam lazım. Yorum getirmeden olur. O emrettiği için olur. İhlas bunu gerektirdiği için olur. Zaten senin küçük bir tercihinle o hazine açılıyor. Senin bulduğun bir anahtarla sağa veya sola, sağa açtığın anda o hazine açılacak. Anahtarı bulmak çok önemli değil. Anahtarı nereye çevireceğin çok önemli. Yanlış tarafa çevirirsen açılmaz. O hizmeti Kur'ani anahtarın oldu senin. Doğru mu Hacı abi? Ve dua ediyorsun orada. O duanla çevirdiğin anda hizmet hazinesi sana açılıyor işte. O yüzden Allah bize küçük işaretlerle, küçük işaretlerle büyük teminatlar sunuyor. Senin tercihine bağlı olarak. Senin bugün yaptığın nefsinin rahatlığı için küçük bir tercih binler Allah'ın razı olacağı kapıları kapatıyor olabilir. Ama diğer türlü Allah'ım sen böyle emrettin. İnsan işte geçmişini unutmayacak. Her daim geçmişine, çünkü ne diyor? Geçmişe taş atmayan geleceğine bomba atar derler ya. Biz geçmişimize bu yönden bakacağız. İlk geldiğimiz anları hatırlayacağız. Mesela bugün hoşnut olmadığımız şeyler olabiliyor hizmeti Kur'aniye'de. Allah'ın davasını haykırmada çok beklentilerimiz, ölçülerimiz farklı şeyler olabiliyor. Standartlarımızı çok yüksek tutuyoruz ama sen bu standartlar yokken buraya gelmiştin. Senin böyle beklentilerin yokken zaten seni hizmeti Kur'aniye'de tutan, seni orada devam ettiren senin beklentilerin olmamasıydı. Onlar yokken sen daha şahlı bir şekilde gidiyordun. Küheylanlar gibi koşturuyordun. Nasıl ki böyle çok rahatlıklar başladı, konfor alanları başladı. Nasıl ki imkanlar artmaya başladı, o imkanlar senin ayağına hizmeti Kur'aniye'de pranga olmaya başladı. Kelepçe olmaya başlıyor. Önüne Allah'ın nimet olarak verdikleri sana dikenli tel olmaya başlıyor. Külüstür bir arabayla hizmete gitmeye meyilliydin. Giderdin klimasız bir arabayla, doğru mu? Veya ya metro ile giderdin, otobüsle giderdin bir hizmet olduğu zaman veya yürüyerek giderdin. Şimdi Allah sana araba nasip etti. Ama arabayla gitmiyorsun. Zorluklarda giderken arabayla şimdi gitmiyorsun. Nasıl olacak? Ha? At verdi sana, at. Atla koşturman lazım dört nala. Sen o atla keyfine koşturmayı düşünüyorsun. Nasıl olacak hacı abi? Rıza, memnuniyet öyle olmuyor işte. Orada senin için asıl imtihanlar başlıyor. O nimet sana azap olmaya başlıyor. O yüzden ara ara demek ki Allah'a karşı Rabbim benim nefsim böyle böyle. Nefsimin istemediği şeyleri de bana yaptır. Çünkü iradem oraya gitmek istemiyor, böyle yapmak istemiyor. Cüz'i bir nefsim var. Onu da adam edemiyorum. Senin yolunda bir şey yaptıramıyorum. Allah'ım sana bırakıyorum onu da. Sen beni istihdam et cümlesi. Bak biz Allah'a karşı duamızda bir Kur'an talebesinin elini açtığı zaman edeceği ilk dua Allah'ım beni istihdam et. Ne demek? Allah'ım nerede hizmet varsa, bana nerede ihtiyaç varsa, ben nerede lazımsa beni oraya koy.
Bana tercih hakkı da sunma. Çünkü bize tercih hakkı sunulduğu zaman elimiz temiz değil, kalbimiz çok temiz değil ki anında sorgusuz bir teslimiyetle onu kabul edelim. Bugün fedakarlık yaparken bile o fedakarlıktaki menfaatimizi düşünüyoruz. Fedakarlık dediğin olay zaten senin hoşuna gitmeyen şeyde fedakarlık yaparsın. Senin bir şeyler hoşuna gidiyorsa o fedakarlık olmuyor ki. Çünkü onda nefsin hissesi var. Bakın fedakarlık dediğin bir şeylerde vazgeçmektir. Neyden vazgeçmektir? Haz aldığın şeyden vazgeçmek, nefsin hoşuna giden şeyden vazgeçmek. Ha işte Allah'ım ben bunu yapamıyorum. Bunu yapamıyorum yani çünkü ben nefis var. Böyle gabileşmiş, lezzetlerinin peşine düşmüş. Allah'ım onlardan beni temizle. Zor da olsa o dikenli yola beni kader kamçısıyla, kader kırbacıyla beni oraya itele. Beni orada istihdam et. Nefsimin hoşuna gitmese de. Biz bu duayı yapmamız lazımmış. Oradan gelene kadar bak görüyor musun? Ufak bir tercihim belki yirmi otuz tane adama ders yapma kapısını açtırdı. Ve otobüse bindiğimde huzurla dedim ki Rabbim sana binler hamdolsun, benden vazgeçmemişsin. Bu tercihleri çok yapmamız lazım. Bugün hizmeti Kur'aniye'de bir şeylerin tercihlerine gitmeye başlıyorsak, evet ben fedakarlık yapacağım ama menfaatim ne olacak diye tercih ediciler arıyorsan, abi bir sıkıntılar başlamış artık. Allah doğru tercih yapmayı demiyorum, doğru tercih yapma yakarışları nasip etsin.